Herkese merhabalar. Bu dersimizle beraber yeni bir bölüme başlıyoruz. Dördüncü bölümümüze başlıyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümümüzde genel itibariyle teknik analiz yöntemleri üzerinde durmuştuk. Hatta o bölüme başlamadan önce analiz yöntemlerinden vesaire de bahsetmiştik. Bir teknik analiz vardı, bir de temel analiz vardı hatırlarsanız. Şimdi ise temel analiz yöntemlerini incelemeye çalışacağız. Temel analiz yöntemleri bize kısaca neyi anlatıyordu? Bir şirkete yatırım yapılıp yapılamayacağını, yani yatırıma uygun olup olmadığını aslında bize belirten yöntemler bütünüydü. Bunu da nasıl gerçekleştiriyorduk? Bunu da şirketlerin açıklamış olduğu finansal mali tablolar ile, yani bilançoları ile gerçekleştiriyorduk. Şimdi bu dersimizde biz bu temel analize bir giriş yapacağız. Zaten temel analizin ne olduğundan bahsetmiştik. Bu dersimizde bu bölüme aslında bir giriş yapacağız. Şimdi biz bilançoda aslında birçok başlık var. Yani bir şirketin bilançosunu açtığınız zaman çok fazla ana kalem ve ara ara küçük alt başlıklar göreceksiniz. Tabii ki bunları ayrıntılı bir şekilde şu anda bu eğitim setine vermemiz çok mümkün değil. Onu temel analiz bölümünde, yani temel analiz eğitimlerinde zaten ayrıntılı, uygulamalı püf noktalarıyla vermeye çalıştık. Bu eğitimimizde ise genel itibariyle ana bazı başlıkları değerlendirmeye çalışacağız ve temettü yatırımını gerçekleştirirken hisse kararında hangi başlıklar ön plana çıkıyor onları değerlendirmeye çalışacağız. Bilanço başlıkları arasında varlıklar, yani bunlar dönen varlıklar ve duran varlıklardır. Ve bunun paralelinde esas faaliyet karları, öz sermaye, diğer ismiyle öz kaynak, yani öz kaynak olarak da görebilirsiniz. Öz sermaye olarak da görebilirsiniz. Şirketin borçları, yani kısa ve uzun vadeli yükümlülüklerini göreceğiz. Daha sonrasında bazı oranlar var. Yani bilançodan, daha doğrusu bilançoda direkt olarak yer almayan ama bilançodaki ve geçmiş bilançolara göre hesaplanabilen bazı oranlar var. Nedir bunlar? Öz sermaye karlılığı. Dolayısıyla bu bilançonun öz sermayesi önemli, önceki bilançoların öz sermayesi önemli gibi bir yorum getirebileceğiz. Ve bu bilançoları, yani dönemsel olarak bilançoları birbiriyle karşılaştırarak da şirketin durumu hakkında yorum getireceğiz. Diğer oranımız FK dediğimiz, belki duymuşsunuzdur, fiyat kazanç oranı. Diğeri ise PDDD, yani piyasa değeri bölü defter değeri oranı şeklinde karşımıza çıkacak. Şimdi aslında bilançoya baktığımız zaman bilanço aslında iki ana başlıktan oluşur. Aktifler ve pasifler şeklinde. Aktifler ise bizim karşımıza diğer ismiyle varlıklar olarak karşımıza çıkar. Dönen varlıklar ve duran varlıklar. Pasifler ise Kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar. Aslında bunlar bildiğimiz borç demek. Bazı kaynaklarda, yani bazı bilançolarda bunu yükümlülük olarak da görebilirsiniz. Yani kısa vadeli yabancı yükümlülükler, uzun vadeli yabancı yükümlülükler şeklinde. Ama bu bildiğimiz kısa vadeli borçlar, uzun vadeli borçlar olarak karşımıza çıkıyor. Bir de öz kaynaklar var. Yani aktifler ile pasifler birbirine eşit durumdadır. Şimdi buradaki sayılar biraz temsili. Yani bir şirketin dönen varlıkları 70 birim olsun, duran varlıkları 30 birim olsun. Toplam varlığı, tüm şirketin toplam varlığı 100 birim demektir. Aynı zamanda bu 100 birim şirketin kısa vadeli borçları, uzun vadeli borçları ve öz kaynakları, yani öz sermayesinin toplamına eşittir. Zaten buradaki kavramların her birinin tek tek ne olduğunu sizlere aktarmaya çalışacağız ve nasıl yorumlanması gerektiğini de aktarmaya çalışacağız. O yüzden şu anda şunu bilmemiz yeterli. Bir şirketin bilançosunda aktif varlıklar ve pasif varlıklar bulunur. Aktif varlıklar dönen varlıklar ve duran varlıklardır. Pasifler ise borçlar ve öz kaynaklardır şeklinde düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Diyelim bu kısa bir giriş videosu olsun. Bir sonraki dersimizde varlıklarla devam edeceğiz.